Kesinlikle çok güzel bir konuya değindin. Narın
Kendini bitirmeye doğru bir yolculuk yapıyor ama şifa dolu bir şey çıkıyor ortaya.
Evet, aynen.
En büyüklerin boyutları bundan biraz daha büyük diyebiliriz. Karşıma çıkarsa yine gösteririm derken.
Sipariş de gelmiş.
Ben sipariş.
Herkes mesela portakalı seviyor ama o portakalı seven grup greyfurt'u sevmeyebiliyor. Böyle bir şey var greyfurt.
Ola...
Zamanın durduğu, kadim bilgilerin çok yoğun olduğu, maneviyatı olan bir yer.
Evet.
Ana sponsorumuz İhlas Arıtma'nın destekleriyle Köyceğiz Çandır Köyü'nde bir nar yolculuğuna çıkıyoruz.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar.
Bitiyor artık son günler ama.
Yok, son sezon kapatıyoruz.
Ay,
Ha, şarjını bitirme.
Ha, tamam abi.
Murat kendine iyi bak.
Kızıyor abi, ben ne yapayım? <laughs> Görüşürüz abi. Evet. Herkes ayrı bir dünya, ayrı bir hayat. Kimi eğlenmeye geliyor, kimi günü bitiriyor, kimi güneşi batırmaya geliyor. Kim tesadüfen uğramış, arkadaşlarına gelmiş. Bu kedi uyuyor, gitmiş bu kedi. Uf. Kedi var ya nasıl rahat şu anda var ya. Evet, kiminin bitişi belki şu anda, yani şu dakikalar. Siz hangi dakikalarda izliyorsunuz bilmiyorum ama akşam mı, sabah mı, gece mi, uyurken mi, kahvaltıda mı, yemekte mi ama şu an video başlıyor yani. Dalyan'dayız efendim. Aslında benim arkamda gördüğünüz topraklara geçiyoruz. Neresi orası? Şu an bulunduğumuz yer Ortaca Dalyan. Kanaldan bir buçuk dakikalık yolculukla karşı tarafa geçeceğiz. Köyceğiz Çandır Köyü'ne. Bugün nar toplayacağız. Ondan sonra topladığımız narları videonun sonunda muhtemelen sularını çıkartacağız. O işlemler nasıl oluyor onları göreceğiz. Biz karşı tarafa geçerken siz de şu Dalyan'ın enerjisini hissedin. Ağaçlarda kırmızılıklar kalmadı. Hep diyorduk ya yeşil ağaçların üzerindeki kırmızılıklara bakın diye. İşte o kırmızılıklar şu anda kasaların içinde ve hemen hemen şöyle en büyüklerin boyutları bundan biraz daha büyük diyebiliriz. Karşıma çıkarsa yine gösteririm derken işte böyle. Hemen hemen bir kiloya yakın. Koca gidi olmuş. Bir şey battı.
Şey, diken vardır. Evet. E, şimdi heh, Şükrü abimiz de geldi mi?
Aa, onu da götür. <laughs> Elimize ne var ne yok götürüyorlar. Biz onu koyarız. <laughs>
Şunu alın. Şunu, şunu da alalım mı? Şu bir tane. Tamam, tamam alabilirsin bunu.
Gel kardeşim.
Veya bunun içini bir çek, çeker miyiz?
Tamam, yok gerek yok.
Şey, ha. Ondan.
Hani böyle son evine icra gelen adamın son eşyasını onu alıp götürürler ya.
Evet. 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 Bu sene bu sene narlarımızı toplamak için vermiş olduğumuz firma erken davrandı. Göz açıp kapayıncaya kadar bütün ağaçlarımızdaki narları toplamışlar.
Evet.
Son kalan narlarımız bunlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Seni ben her üç aramamdan ikisinde bahçeyle, narla ilgili bir şey söylüyordun. Ya bakın ne baktın be Yücel abi?
Evet.
Vallahi ne baktın narlara be?
Ama, ama bunları sevmezsen, bunlara bakmazsan, şöyle ki gözle de bakacaksın bunlar. Çünkü o sevgiye ihtiyaçları var. Sadece dibine gübre vermeyle olmaz ki.
Evet.
Yani ağaç ve çiçek sevgiyle büyür. İnsan gibi. İnsanı da sevgiyle büyütürsen o insan hem topluma hem insanlığa hem de kendine yararlı olur.
Suyunu çıkartmak için gideceğiz ve gösterecek miyiz?
Evet, gideceğiz tabii, göstereceğiz.
Onları da gösterelim.
Tabii.
Suyunun nasıl hazırlandığını, suyun nasıl çıkartıldığını ve narın hiçbir parçası nasıl atılmadığını göreceğiniz bir yere gideceğiz diye düşünüyorum.
Tabii. Kesinlikle çok güzel bir konuya değindin. Narın hiçbir parçası dış kabuğundan tutun. Zaten dış kabuğunda aslında iksir var. Birçok ilaçların yapımında kullanılıyor. Narın suyu, narın çekirdeğinin yağı olağanüstü bir yağ. Onun için.
Misafirimiz geldi. Evet. Yücel abinin dostu, aile dostu.
Evet. Evet, evet.
Kolay gelsin.
Şöyle bir parça sana da
Merhabalar.
Ah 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 ah.
bölmek istiyorum ya. Ama neresini bölsem ya?
Harika. Neler yazılmış, neler söylenmiş değil mi? Ne hikayeler, ne masallar.
Narın.
Kaunos e, harabelerini gezerken suru, oradaki duvarlara dikkat ettin değil mi? Nar tanesinin meyvenin içindeki dizilişi gibi yapmışlar.
Evet.
Orada bir simetri yok. Bir yatay ya da dikey hiçbir şey kolu.
Tabii. Doğal oluşumuna göre.
Doğa. Taşlar duvara narın meyvesi içerisinde dizilişi şeklinde dizilmiş. Yani tabii ilk çağdan beri belki insanoğlunun meyveleri ehlileştirip de onun tarımını yapmaya başladığı çağdan beri bu bölgede narın bilindiği, evet, üretildiğinin kanıtı olarak söylenebilir.
Evet.
Bu arada da bakın şurada şimdi biz mandalina ağacının yanındayız. Kokulu mandalina. Şuradaki bir dalda kaç tane var? İşte bir ay sonra mandalina yemeye de bekliyoruz.
Yücel abi buraya bir anda bin kişi geliyormuş.
Evet, bir anda bin kişi gelebilir. Sonra her bin kişiye bir tane meyve vererek üzerindeki meyveleri toplar, dağıtırız. Ne yapalım?
Değil mi?
Evet.
Nasiplenmek isteyen yola çıkar zaten.
Kesinlikle.
Burası narenciye bölgesi. Portakalı, narı, mandalinası, limonu, narı zamanı geldiğince hasat yapılıyor. Arkamda da gördünüz. Şimdi şu an içinde bulunduğumuz bahçenin hasatı yapıldı, toplandı. Tabii ülkenin diğer yerlerinde de aynı şekilde. Burada bahçe sahipleri bu işleri yapan tüccarlara veriyorlar. Onlar da bir ekip getiriyorlar. Toplama günü seçiliyor. O gün topluyorlar, giriyorlar, alıyorlar, çıkıyorlar. Sistem bu şekilde dönüyor burada.
Biraz size greyfurt topladım. Belki gideceğimiz yerde greyfurtları yiyebilirsiniz. Bak bunlar artık bir ay sonra bu greyfurtlarımız da tam olarak olmuş olacak.
Herkes mesela portakalı seviyor ama o portakalı seven grup greyfurt'u sevmeyebiliyor. Böyle bir şey var greyfurt'ta.
Ola, şöyle ki bu bir alışkanlık evet. meselesi ama greyfurt aslında Meyve suyunun içinde yani çok özel bir vitamin değeri olan bir şey ve vücuda da çok faydalı.
Yani sen otele geldiğimizde sen bir mix yaptırıyorsun ya. Nar var, portakal var içinde.
Evet, evet. Portakal var. Bazen greyfurt da karıştırıyorum. Ben üçlü karışım olarak içiyoruz. Çok güzel. Örneğin bu ağaç şimdi Washington portakal. Washington portakal dediğimiz zaman ortasında bir düğme, düğme diyoruz biz buna. Bu düğme oluyor. Bu Washington olmuş oluyor işte. Bunlar ve bu Washington portakal, portakalın en tatlı ve en güzel cinsidir.
Tamam, tam yeri gelmişken Yücel abi çok güzel. Valencia'yı nasıl ayıracaklar?
Valencia e, arkasında düğme yoktur, düzdür.
Düz. Sıkmalıktır.
Sıkmalık, evet. Haziran ayında oluyor. Onları Haziran'da topluyoruz.
Ne kadar güzel bir şeydir ya. Mesela sadece yazın portakal ihtiyacı olanlar için değil, kışın da Allah vermiş portakal istiyorsan ben sana kışın da başka bir cinsini veririm demiş.
Evet, öyle. Veriyorum. Doğadaki zaten mucizelere akıl sır ermez işte. Örneğin zeytin ağacı. Zeytin ağacı sadece dip ve bazı dal budamalarını, orta kısımlarını açarsınız. Onun dışında bakın burada şimdi yüz elli yıllık bir zeytin ağacı var. Tazelemesini görüyorsunuz. Bütün mesele orta kısımları açılacak, güneş girecek, hava girecek ve hiç su istemeyen, her yıl mükemmel bir zeytinini veren özel bir ağaçtır. Zaten binlerce yıl, yedi bin yıla kadar dayanan bir tarihi var ve gövdesinin şekilleri de çok mükemmeldir.
Annem İstanbul'da şeker rahatsızlığı var Yücel abi. Çoğu izleyicim biliyor. Yeni sürgünlerden böyle ufak dallar kopartıp gönderiyorum. Şeker hastalığını yendi falan gibi bir şey al- algılamayın lütfen de. Ama böyle sıcak suyun içine bir iki yaprak parçası atıyor. O su sapsarı oluyor. Kendine iyi geldiğini söyledi. Doktor da ne yapıyorsan devam et falan demiş. Öyle bir şey var ama.
Ben e, benim e, bazı dostlarım var. Onlara her sene zeytin yaprağı gönderiyorum. Şeker hastalığı olan dostlarım o günde bir veya iki bardak zeytin yaprağının çayını içiyor ve şeker rahatsızlıklarının hemen hemen hepsinin geçtiğini söylüyorlar.
Bak iki adım attık.
Heh.
Nar konuştuk. Greyfurt konuştuk. Portakal konuştuk. Zeytin konuştuk. Hayıta geldik.
Hayıt, hayıt geldik. Arkada da defne.
Defne var.
Defneler doğal. Bu yine ayrı bir e, meşe cinsi bir ağaç.
Hı hı.
Bu da e, şeydir.
Şu hayıt çok önemli ya.
Hayıt çok önemli.
Erkekler için de iyi, kadınlar için de iyi. Hormonal dengeyi falan sağlıyor.
Evet, hormonal dengeyi bu tohumlar. Evet, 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 evet.
Her, her yerden çıkıyor bunlar da. Şöyle atalım da çoğalsın. Şimdi narı dalından kopartacağımız anı hem yaşayalım hem size gösterelim.
Evet, bak şu küçük kendi kendine çıkan bu şey budamadan sonra ne güzel yine burada narları vermiş. Biz buna bir kelepçe yapalım şöyle de belki kurtarabiliriz. Ama şimdi olmayacak bu çünkü ip lazım. Yalnız bir özelliği vardır. Yağmur yağdığı zaman Olmuş nar hemen kendini açar. Çünkü suyu gördüğü zaman, evet, şu anda mükemmel yenebilecek bir nar.
Sana bir soru sorabilir miyim Yücel abi? Demin şununla uğraşırken aklıma geldi. Şu mikrofonumu ayarlıyordum evet. Kamera arkasında. Bir şeyi tohumdan da olur, fideden de olur. Böyle kendi evet. bahçesinde yetiştirip büyütmek, ona bakmak, onunla ilgilenmek, onunla vakit geçirmek diğer insanlara göre ne fark yaratıyor?
Bunu ben şöyle e, anlatabilirim. Bu aslında bir mükemmel bir doğal tedavi diyebiliriz. Yani insan çünkü ruhsal ortamına göre veya ruhsal duygularına göre insanlar gerek uzun yaşaması, gerek mutluluğu, gerekse sağlığı, her şey ruhsal yapısına bağlı. Onun için yani her insana göre değişik. Bir insan gider efendim başka e, hobilerle veyahut da başka işlerle uğraşır. Ama ben de doğayla uğraştığım zaman çok mutlu oluyorum. Onun ruhen çok rahatladığımı hissediyorum. Bu bitkileri daha otuz kırk santimken diktiğim günleri hatırladığım zaman, bunlar bu şekilde büyüdüğü zaman, böyle bir meyveleri olduğu zaman bunun mutluluğu, bunun hazzı.
Bu böyle üzerinden direkt konuşulacak ve geçilecek bir şey değil olduğu için tabii. Söylüyorum. Yani evet. Bu bir şey yapması lazım. Elbette bütün dünyanın merkezi mutluluğu bu değil. Kimi de şehirde yaşamayı seviyor. Kimi de fırın orada, tabii, banka tabii. orada, market orada. Evden çıktığımda ben bunların hepsini görmek istiyorumla mutlu olabiliyor.
Tabii ki, tabii.
<laughs> Doldurdun gene kucağını.
Narlar. Evet. Bunlar senin narların.
Allah.
Olsun düşsün.
İstop ettim ayağımla.
Şurada, buradaki narı da şey yapalım. Evet.
Şu taş tarafını görünce bir de şey bilgisi verebilir misin? Hangi e, fotoğrafta olmuş olduğunu anlıyoruz.
Narın en büyük özelliği, örneğin bunda gördüğünüz gibi daha açılmamış. Ama bu koptuktan bir on gün sonra durduğu yerde bu şekilde açılacaktır. Bu taç yaprakları çiçeğin daha ilk oluşumunda oluşan bir şeydir. Bunun açılımı narın olduğunun e, göstergesidir. İnsan toplamadan edemiyorum. Oh. Oh, toplayalım, toplayalım, toplayalım. Hepsini toplayalım. Doldurduk Süleyman Bey. Topladık. Evet.
Torunuyla konuşur gibi.
Evet, bunlar, bunlar hakikaten bu ağaçlar evlat tabii ki yani.
Senin şu anda mesela dön öyle Yücel abi. Solundaki görüntüye bak, arkandaki görüntü. Zamanın durduğu, kadın bilgilerin çok yoğun olduğu, maneviyatı olan bir yer.
Evet. Kesinlikle. Şimdi bir şey göstereceğim. Şu karşıda bir yumurta şeklinde bir tepe görüyoruz. O yumurta tepenin üzerinde Kaunos Kralı'nın yazlık sarayı var. Temelleri ve kalıntıları aynen duruyor. Kar çukurları var. Ağla Yaylası'nda on iki ay devamlı kar bulunuyor. Ve oradan karları getirtiyor. Kar çukurlarına koyduruyor. Yazın aşağıda dalyanın aşağı kısmından tepeye çıkıyor ve yazın orada yaşıyor. Kar çukurundan da buzdolabı olarak soğuk şeylerini, içeceklerini oradan temin ediyor.
Evet, gidiyoruz.
Süleyman abi şurayı açabileceğim mi ya?
Ben açayım. Nereden açıyorum?
Tam ortadan, yukarıdan, Kia'nın altından.
Şuradan.
Ha şey ama anahtar şey yap, alır mısın abi?
Kilitli bu.
Kendi kilitleniyor. Kolay gelsin.
Manavcımız geldi.
Ne?
Manav ihtiyacın varsa.
Ha ben zaten gördüm, baktım şeyleri görünce.
Fıstığı çok güzel. yüz elli lira kilosu ama çok harika.
Kız.
Ye. Ye.
İlk, İlk önce bakalım mı?
Önce tat, ondan sonra. Bunu e, satıyorum, alayım mı? İki tane.
Yok yok yok.
İki tane alamaz mı?
Aa.
Aa satmıyor. Neden?
Çünkü sahipli. Burası köy ya.
Aa.
O bunun işi değil bu amcanın. Bu, bu amcanın işi bu ya.
Yok ben de ben alırdım.
Söz verdiği için ama.
Söz verdiği için. Evet.
Şimdi o kadın var orada.
Evet. Teyzem Ayşe teyzem mi?
Ha, söyledi.
Tamam.
Aman getirme dedi durdu.
<laughs>
Sır özellikle cuma günü onu alıverdim ben.
Sana helal olsun ya vallahi.
Merhaba, hoş geldin. Çek bakalım.
Bunu yiyorum. Helal.
Zaten herkese veriyor.
Halal olsun. Sen de ye.
<laughs>
Oo, nerenin fıstığı?
Aydın Çin'e.
Hmm.
Kavutturuyoruz biz bunu.
Öyle kavrulmuş. Alalım hemen. Al abi.
Ha, çok güzeldir.
Çok güzel. Evet.
Abime de ver. Ver.
Kaç para kilosu?
yüz elli.
Tamam. Birer kilo alalım.
Birer kilo.
Vermediği şey ince parasaydı.
Ama orada söylediler bana.
Hı hı.
Şimdi ben buna fat,
Çünkü bunu satmıyor biliyor musun abi?
Ha?
fatvaya verirsem
Satmadığı için bunu sipariş üzerine gelmiş. <laughs> Bak ne oluyor bak.
ben sipariş.
Tüh.
Sipariş o.
Kaçıramadık. Yakalandık. İyi bakalım.
Sipariş o. Şimdi zaten
Tamam. Sen bize. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi oturuyorum her zaman gibi.
Abi göster bakalım ne var ne yok bakkalında.
Hoş geldiniz. <laughs> Nar suyumuz var, portakal suyumuz, limonatamız var. Zeytinyağımız var, soğuk sıkım, nar ekşimiz var, kekik suyumuz, biber turşumuz, tarhanamız, çökeleğimiz var, deste depmesi ve reçel çeşitlerimiz. Burada da turşu çeşitlerimiz var.
Evet, videomuz devam ediyor. Sadece video çekerken falan değil yani. Ben böyle hep elimde bir şey olsun isterim yani de kendime göre bir şey bulamadım. Şimdi video devam ediyor. Ara nar yiyoruz, ara bir şeyler yiyoruz. Bir yerlerde duruyoruz. Bir gözleme yemeye gideceğiz biraz sonra. Ama şurada durdum. Ne kadar olsa da yavaş aksa da yaşantım, hayatım. Her zaman olabildiğince, aklıma geldiğince durmayı çok seviyorum. Yani durup düşünmeyi, durup bakmayı, orada gördüğüm bir detaydan kendimle ilgili bir şey çıkarmayı falan çok seviyorum. Şimdi şurada aklıma şey geldi. Demin şurada koyunlar var ya, bak görüyorsunuz karşıya geçti. Hatta şey de varmış bak, kovanlar falan da var. Tam arının yeri bu arada. Koyunlar buradan böyle yavaşça geçti. Aklıma da şu geldi. Kamerayı çevirmesin bu arada, şu manzarayı bir görsünler insanlar.
Hani benim böyle çok güzelleme yapmadığımı, hatta <laughs> oturun oturduğunuz yerde tarzında kimseye zarar gelmemesi anlamında yayınlar yaptığım falan uzun zamandır beni izleyenler biliyorlar. Dedim ki köyde yapılan her şey, işler her gün aynıymış gibi duruyor. Ama her gün farklı farklı işler yapılıyor. Farklı farklı yoruluyorsun. Her gün yapman lazım onu. Yani bir şey değişirken yavaş değişiyor. İştiğini anlamıyorsun ama şehirde yaşadığım zaman aklıma geldi. Bunu gördüğümde az önce dedim ki orada da hep insanın canı yenilik istiyor. Yenilik başlığı altında bir yere gitmek istiyorsun. Hemen hızlı değişsin, bir yere yetişeyim manasında biriyle tanışmak istiyorsun. Yani şunu diyeceğim, biraz oturduğumuz yerlerde, yaşadığımız şehirlerde başkalarının hayatları veya izlediğimiz hayatlar farklı gelebiliyor, farklı yorumlayabiliyoruz, yanlış yorumlayabiliyoruz. Deneyimlemek en güzeli. Bu arada benim şu an yayın yaptığım bu köyümüz, Köyceğiz'in Çandır Köyü. Dalyan'a çok yakın bir lokasyonda ama sadece suyun üstünde <laughs> bir buçuk dakikalık yolculuk yaptıktan sonra geçiyorsun. Videoya başladığımız yeri biliyorsunuz. Yani keyifle sıkıntı her yerde olduğu gibi yan yana gelebiliyor. Yani işte buralarda böyle sakin bir şekilde yaşamak son çağ insanın her zaman hedefi oldu. Şu anda da çok sık duyarsınız etrafınızdan. Ah ne kadar güzel huzur, orada bir ömür boyu yaşarım diyebiliyorsun ama işte suyun karşısında olduğun zaman da onun da ayrı zorlukları oluyor. Ben keyifle sıkıntıyı her zaman videolarımda beraber sunmaya çalışıyorum. Evet, güzel görüntülerden sonra iyi dinlendiniz değil mi? Şimdi karnımız acıktı. Tuğba'nın gözlemelerinden yiyelim. Nar toplamayı izlediniz. Çok güzel bir video şu an devam ediyor. Ama bitiyor mu narla ilgili işlem? Bunun reçeli var, nar suyu var. Daha önce narın işlenmesiyle ilgili burada çekim yapmışlar. Dedi ki o narlarımızı alalım, biz oraya gidelim. Bir de izleyicilerimize bunu gösterelim dediler ve geldiğimiz yere bakın.
Bu tarihi Sulungur Gölü'nün kenarındayız. Bu göl çok önemli. Kaunoslar biliyorsunuz tuz ticaretinde ve balıkçılıkta Akdeniz'in en önemli uygarlığı. Bu nedenle Kaunosların Şu orta kısmında yeraltı incelemelerinde, bu bilimseldir. Eskişehir Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi'nin yaptığı bilimsel incelemelerde bu gölün şu kısmında tabanda yığılı bir e, balık fosilleri var. Bu balık fosilleri e, Kaunosların zamanında kalan e, balık ticaretinde kurutulmuş ve tuzda balık yapıyorlar ve onların fosilleri bulundu. Yani bu göl denize bağlantılı, mükemmel. Gördüğünüz gibi şu anda bu suyun içinde her türlü kefal, levrek, çupra ve diğer balıkları ve yılan balığı dahil hepsini görebiliyorsunuz.
İztuzu'na gittiğiniz yolda Sülüngür'den geçiyorsunuz ya, bir gölden geçiyorsunuz. Tam onun yanında Ekin Kır Bahçesi'ndeyiz ve narı artık işlemeye başlayalım.
Evet.
Evet, kolay gelsin bakalım. Oo, ekip sağlam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Demin daha az kişi vardı burada ya.
Yo. Ha, ekstra Kezban geldi şimdi.
Evet, gelmiş birileri bak. Bak yokluğun hissediliyor abla. Nesibe abla, her sene bu işlemden geçiyorsunuz değil mi?
<laughs> Aynen, her sene bu işlemden geçiyoruz. Bahçeden gelince hemen e, böyle önce kesime başlıyoruz.
Hı hı.
Ağızlarını açıyoruz. Silkmek için ön hazırlık olarak arkadaşlarımıza hepsini dağıtıyoruz böyle. Leğenlerin içerisinde silkeliyoruz.
Evet, aşamalar bu şekilde. Biraz daha anlaşılır olması için biraz sonra tam tüm süreci senden dinleyelim.
Evet. Tamam.
Ama nar tabii ki e, limonla beraber, mandalinayle beraber, portakalla beraber bizim bölgemizin başı çeken meyvelerimizden bir tanesi. Ben şimdi buraya gelince, şuradan içeri girince bu bölüm gözükmüyor. Ama direkt beni karşılayan şu karşımda teyzeyi gördüm. Herhalde bu ekibin en kritik yeri burası.
Evet.
Yanmayayım şu arkadan da.
Kesmesini verdiler. Ben bir kesme yapıyorum. Gerisini bilmeyin.
Herhalde <laughs> en kritik görev ama açma sende.
Öyle mi? Ben de açma bende.
Evet. Sen buranın ağasısın herhalde teyze. Değil mi?
Anneleriyim. Ben çalıştırıyorlar. <laughs>
Ha, para almıyorsun sen.
Yok, bana para vermeyler.
Ama belki de bu nar ağaçlarının fidanlarını sen zamanında...
Evet, çok çok çalıştım çok. Çok orada çok çalıştım. Şimdi de çocuklarım çalışıyor, ben hazırcıyım.
Sen hatırlıyor musun zamanında işte ufacık böyle bir belki bir metre bile değildi diktiğinizde.
Tabii tabii. Ufacık fidanlar diktik yani.
Sen bir gösterir misin abla? Şimdi kesme işlemini en azından yakın bir şekilde kesme işlemini, tacını alıyorsun.
Evet.
Dört tarafından.
Evet.
Aldın, açtın.
Alıp, evet. Şu zarların düşmemesine dikkat ediyorum.
Bir sonraki aşamaya hazırlıyorsun bunu.
evet, Evet. Tabii tabii.
Evet. Narı azalanların önüne koyuyor. Burada ekşi yapılıyor abi. Olabildiğince çekecek içine. Azala azala. Belki tencerenin yarısından da altına gelecek.
Masalara, sofraya gelen şeylerin arkasında ise bir sürü emek var. Biraz da köylerde gezdiğimde bunları da size göstermeye çalışıyorum ki yani masalarımızda bir şeyler çok kolay gelmiyor. Bak işte ateşin başında iki dakika duramıyoruz yani. Nar ekşisi burada olmaya devam etsin. Biz onu rahat bırakalım.
Bahçeden <laughs> narlarımızı topladık, buraya geldiler. Hepsi kasalarla toplayarak gönderiyorlar bize. Biz de ondan sonra buraya kesim işlemi olarak önce annem burada kesiyor leğenlere bunu. E, Dalyan'ın en güzel narları yani. Bu çok özel bir nar. Tatlı ekşi gibi bir tadı var. Pırıl pırıl, bir de çok kırmızı oluyor bizim buranınkisi. Dalyan'ınkisi. Ayrı bir şeyi var yani. Böyle kestiğiniz zaman evet bakın böyle pırıl pırıl kıpkırmızı bir şeydir yani. Bu ağzı kesildikten sonra silkme işlemine geçiyoruz. Burada arkadaşlarımızın hepsi böyle bunu tek tek silkeliyorlar. Bizim bunu yapma sebebimiz acı olmaması. Şimdi bunu böyle kesip yapmadığımız zaman kabuğunun acılığı içine girdiği için biz onu istemiyoruz yani. Makinede sıkım istemiyoruz. Bizimkisi ondan böyle özel. Elde silkeliyoruz tek tek tane.
Şu içlerindeki posa var ya, içine karışmamasından bahsediyor.
Evet. Onun için böyle elde sıkıyoruz. Yoksa yeni sistem makineler çıktı artık. Biz onu istemiyoruz. Yani böyle saf tatlı suyu olsun istiyoruz yani. Onun için böyle hepsini elde silkeliyoruz biz. Silkme işlemi bittikten sonra sıkım işlemine geçiyoruz.
Geçelim hem de görsünler.
Evet. Bu taneler böyle leğen leğen silken arkadaşlarımız şimdi buraya getirdiler. Burada makinede posası bir tarafa, suyu bir tarafa bunu sıkıyoruz. Sonra bu sıktıklarımızı depomuz var. Soğuk hava depomuzda iki tane varilimiz var. Varilimizin içerisinde akşama kadar bekletiyoruz. Bir yedi saat bekletiyoruz. Tam saf suyu çıkıyor artık. Biz hiç posa mosa istemiyoruz içerisinde.
Evet. Şimdi burada şu anda gördüğünüz işlem narın suyunun çıkma işlemi. Buradaki arkadaş da bakın abi biraz kameraya yaklaştırırsan şunu gösterelim. İçeride bu elindeki aparatla aşağı atarken beyazlarıyla da olabildiğince dikkat ediyor. Beyazlarını içeri koymamaya çalışıyor.
Aynen, aynen.
Burada su çıkma işlemi yapılıyor. Ondan sonra depoya alınıyor.
Evet, aynen. Depoya alıyoruz. Orada varillerde bekletiyoruz. Akşamına da doldurup difrize. Bu çekirdekler hayvanlarımıza gidiyor. Hayvanlara çok faydalı bunun çekirdeği ve kabuğu da. E, koyunlarımız var. Koyunlara gönderiyoruz onları da. Hiçbir şey ziyan olmuyor yani burada.
Yani narın hiçbir şey atılmıyor.
Evet.
Düşünsenize o kadar çok şey çıkıyor ki hepsinin ayrı ayrı sanki görevi var.
Aynen.
Hiçbir şey atılmıyor. Devam ediyoruz Nesibe ablacığım.
Bizim bir de burasının nar ekşisi meşhur. Nar ekşimizin meşhur olma sebebi o hani eski narlardan değil de bu narınkisi tatlı ekşi oluyor. Ve çok güzel oluyor. O sıktığımız suyu da bir taraftan da nar ekşisi yapıyoruz. Sabahtan koyuyoruz. Akşama kadar böyle kaynıyor. Bu koca kazan dolu şuraya kadar iner yani kaynaya kaynaya yavaş ateşte. Çok güzel nar ekşisi olur.
Kendini bitirmeye doğru bir yolculuk yapıyor ama şifa dolu bir şey çıkıyor ortaya.
Evet, aynen. Yani salatalarımızın burada en büyük şeyi yani. Kaynağı bizim için. Bir de kendimiz için, restorantımız için yapıyoruz biz onu. Şimdi yarın da o işleme başlayacağız. Nar reçeli yapıyoruz. Bizim burada nar reçeli de çok meşhur. Çok severek tüketiyorlar onu. İstanbul'dan falan gelen müşterilerimizin hepsi nar, nar reçeli diye tutturuyor. Onlar da alıp e, hediye olarak götürüyorlar yani.
Aslında bilinenin dışında böyle yeni şehirlere gittiğinizde o şehirlerde ünlü olan, çok bilinen işte meyvedir, sebzedir yapılan şeyleri var.
Evet.
İşte bazı yerlerde reçel daha çok öne çıkmıştır. Bazı yerlerde suyu çok öne çıkmıştır. Mesela burada da dondurmasına kadar yiyebilirsiniz narın. İşte reçelini belki çoğu yerde gördüğünüzü çok düşünmüyorum. Ama narın suyunu içmişsinizdir. Ekşisini zaten ulaşmışsınızdır çeşitli yerlerden ama mesela dondurmasına kadar yiyebileceğiniz, burayı ziyaret ettiğinizde gelebileceğiniz yerler arasında. Ha, evet.
İzleyerek öğreniyor her
Evet. Gizli gizli bakıyorum sana. Bir tarafından tutuyor çünkü bir tarafı dökülmüyor. Evet, bu kadar benden. Benden. Aha, gel gel bak abi. O kadar ortam sessiz ki. Ha, içeride iki tane varmış hem de. Şunun yürüyüş seslerini duydun mu? Kaplumbağalar. Gel gel, rahat bırak abi onları. <laughs> Gel. Şimdi Kaunos Antik Kenti'nin liman tarafındayız şu anda. Önceki Çandır videolarımda, Dalyan videolarımda, çeşitli videolarda veya buraya gelen misafirlerin kendi YouTube kanallarındaki eğer çektiysem onların videolarında falan çokça göstermişizdir buraları falan ama kayıtların dışında kameraların kapalı olduğu zamanlarda da ben her zaman geldiğimde böyle bir dururum, bakarım falan. Öyle bir yer benim için burası yani, böyle bakarım falan. Ama buradan da şu anda böyle bir makale çıkartmayacağım ama YouTube'a Köyceğiz, Çandırköyü, Muratça yazdığınızda zaten karşınıza çıkacaktır. Merak ettiğiniz sorular varsa o videolarda zaten bulacaksınız. Şimdi videoyu bitirmek için sizin için seçtiğim güzel bir yere doğru gidiyoruz. Gel, gel abi. Açık mı? Ha? Sözümüzü yerine getirelim. Şu taşlar var ya bak, yanından böyle geçiyoruz da kolay kolay. iki bin altı yüz yıllık taşlar yani. Öyle pat diye geçiyoruz. İşte sözümüzü yerine getirelim. Size demiştim ki videoyu güzel bir yerden bitireceğiz. Yani çünkü bizleri izleyen insanların, aman düşme abi. <laughs> Ama az daha düşüyordu. Neleri sevdiğini bildiğim için şu derinliğe bakın. Koyunlar orada. Arka tarafta dalyan var.
Evet. Bizi izleyen insanların detayları iyi görebildiğine inandığım, bunları bana gerek maillerinizde gerek mesajlarınızda belirttiğinizden dolayı egosu olmayan, hırsı olmayan, akıl sağlığı yerinde olan insanlara hitap ettiğimi anladığım için çok mutluyum. Bu videolar ne bir güzelleme ne bir ezme. Bütün videolar bundan önceki de eğer bu gerçekten böyle mi ya bir bakayım falan derseniz eski videolara <laughs> bakabilirsiniz kanalımızda. Ve eğer bizi sahiplenmek istiyorsanız da bir aidiyet, bir, bir şey hissettiyseniz de kanalımıza abone olmanız bizi sevindirecektir. Kendinize iyi bakın. Tekrar son olarak söylüyorum. YouTube'a Çandır Köyü Muratca yazarsanız benim videolarıma ulaşırsınız. Önceki videolarıma. Bu da Çandır Köyü'nden bir videoydu.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.